Mersin Erdemli bölgesinden herkese merhaba Dom Mersin ailesi. Bugünkü tanıtmak istediğim daire üç artı bir bağımsız mutfak konseptinde yüz seksen metrekare net alana sahip. sekiz katlı sitemizin birinci katında yer alıyor. iki bloklu bir site. Her katta sadece iki daire var. Açık otoparkımızda ne gibi bir alternatifimiz bulunuyor? Her dairenin kendine ait araba park edebileceği bir alan bulunuyor. Full kullanım jeneratörümüz ve kendine ait küçük bir çocuk oyun alanımız da mevcut. Fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Vaktinizi de almak istemiyorum. Dairemizin fiyatı dört milyon yedi yüz elli bin T L. Sahibinden platformu üzerinden çevrenize Erdemli'yi bilenler bilir. Locateras gerçekten müthiş bir yer. Locateras dediğimizde Kayıkçıoğlu firması aklımıza geldiği için Mersin bölgesinde en kaliteli ilk beş sıralamaya giren bir firma burası. Ve müteahhitten değil ev sahibinden en uygun, en doğru fiyattaki daire şu an bu sitede bizim. Zaten burada çok fazla satılık daire de bulamazsınız. Bu fırsatı kesinlikle değerlendirin. Gelin vakit kaybetmeden bina girişimize ve dairemize geçelim. Tekrardan merhaba Dom Mersin ailesi. Daha tanıtmaya başlamadan çok heyecanlandım. Daire kendini gösteriyor ya. Şöyle her taraftan bakıyorum. Çok güzel. Mutfaktan hemen başlayalım. Giriş kısmı burasıydı. Hemen şöyle mutfağa geçelim. Mutfakta karşılaştığımız bölüm tabii ki de bağımsız, ince uzun beyaz renkli bir tezgahımız var. Ankastre set büyük, güzel. Bu markayı bilmiyorum. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama çok şık gözüküyor. Buzdolabımız geniş, Vestel markalı. O da güzel. Ben de kendi evimde Vestel kullanıyorum. altı kişilik masa ve sandalye var yuvarlak şeklinde ve size buranın bomba kısmını göstereceğim. Patates mi kızartıyorsunuz, ağır yemek mi pişiriyorsunuz? Bu bölümde hazırlama olarak olsun farklı şekillerde kullanabileceğiniz bir alan da var. Mutfaktan çıkalım. Şimdi ben size bir özel bir alan göstereceğim. Siz ben de bence burayı hiç fark etmediniz ama bakın şöyle bir açayım.
Daha önceden hiç böyle bir şeyle karşılaştınız mı arkadaşlar? Şöyle içine gireyim. Bakın şu genişliğe, şu yani kullanım alanına bakın. Ceketlerini koymuşlar yazlık için bakın. Ev sahipleri havuza giriyor, denize giriyor. Niye? Çünkü yüz elli metre mesafede deniz var. Daire geniş. Böyle bir kullanım alanı var. Neden kullanmayalım? Aynı zamanda şöyle yapalım. Bir de aynamız var. Çok güzel. Şöyle çıkmadan önce bakarsınız. Evden çıkarsınız. Salona geçelim. Evet. Salona geldik. Burada da aynı şekilde altı kişilik dikdörtgen şeklinde bir masa. Çift koltuklarımız mevcut. üç tane çift koltuğumuz var. Tek koltuk, klima, bir tane televizyon bulunuyor. Yine Vestel markalı. Kendilerine yardımcı olmuştuk. Vestel'i seçmesini önermiştik. Güzel de bir duvar kağıdımız bulunuyor. Perde, saat, yani tam olarak oturmuş, yaşanılacak bir yer. Zaten yaşanılmaması mümkün değil. Zaten çok güzel de ekstra bir canlılık katmış bence buraya. Şu spota bile baktığınızda bence şık. Balkona geçelim. Tam olarak açayım. Köşeye geçiyorum sizin için. Bakın genişlik müthiş. Bu balkon, iki balkonumuz var dairemizin içinde. Bu balkon otopark kısmına bakıyor. Zaten girişte de e, videoya başlarken söylemiştim sanırım. Her dairenin kendine ait açık otopark alanı var. Bir araba kadar açık otopark size özel, sizin dairenize özel bir e, alan mevcut. Salonu da geçtik. Buradan size hemen misafir odasına getirmek istiyorum. Bir çift kişilik koltuğumuz, dolap, çekmece, güzel bir alan. Bakın doğalgaz petekleri hazır. Kışın eğer ben üşürsem gel beni yak diyor. Bence çok güzel. Buradan da çıkalım. Şimdi diğer odalarımıza geçelim. Mutfağımızı, salonumuzu gördük. Şimdi ise yatak odamızdayız. Karşımızda bir çift kişilik yatak. Sağ ve sol tarafında çekmecemiz bulunuyor. Hemen sağında da doğalgaz peteğimiz bulunuyor. Yatak odamızın can alıcı kısmı ne mi arkadaşlar? Gelin size canlı canlı göstermek istiyorum. Bakın şu harekete daha yeni buldum. Emre abiyle bulduk. Hop! İşte bu.
Şu alanın farkında mısınız? Burası giyinme odası. Eğer eşiniz çok seviyorsa böyle elbiseleri, her şeyi seviyorsa bildiğiniz depo olarak kullanıyorlar burayı. Giyinme odasını bakın. Şu genişliğin farkında mısınız? Gerçekten müthiş, gerçekten çok güzel. Özel eşyaları var. Hemen şöyle kapatalım. Ayıp olmasın. Sizce biter mi? Loca terasta konfor biter mi? Bitmez. Ebeveyn banyomuz da var. Şöyle hemen geçelim. Sizler için şöyle bir içine gireyim. Bakın alanı anlayabilin diye. Beyaz seramikler de çok hoş. Bence güzel. Dikdörtgende bir aynamız var. Her şey yerli yerinde. Diğer odamıza geçelim. Ama yürüyerek geçelim, olur mu böyle? Yavaş yavaş geçelim ki anlayabilsin müşterilerimiz. Zaten yeterince anlayışlılar. Şimdi bir de ortak kullanım olan banyomuza, lavabomuza geçelim birlikte. Heh, şöyle içine gireyim sizler için. Duşakabin hoşuma gitti. Bence şık bir görünüm. Ayrıyeten farklı desende bir seramik kullanılmış. Yine yeterli alana sahip zaten. Bence güzel. Diğer odamıza geçelim. Burası da çocuk odası. Bir de balkonlu. Çocuğunuz böyle balkonlu falan seviyorsa gayet ideal. Eşyalar tek kişilik bir yatak bulunuyor. Bir çalışma masası, dolap bulunuyor. Hemen balkonumuza geçelim. Şöyle çıkalım. Ola ki acil bir durum oldu. Öncelik çocuklar. Hemen yangın merdiveni burada. Acil bir durum olduğunda buradan da çıkabilirsiniz. Bakın ilanımızı da astık. Bu daireyi kaçırmayın. dört milyon yedi yüz elli bin T L. İnanın hemen alınır gider. Sonra üzülürüz. Gayet güzel bir burada balkonumuz mevcut. Doğalgaz petekleri, doğalgaz sistemi, her şeyi hazır, yerli yerinde. Çocuk odası da bu şekilde. Şimdi size çamaşır bölümünü göstermek istiyorum. Ayrı bir yer var. Bakın çamaşır makinemiz burada. Ekstra termosifonumuz var burada su için. Aslında doğalgaz da var ama yani olsun. Şöyle kapatıyorum. Alanlar şöyle kolum içine full giriyor yani. Gayet geniş. Buradan da çıkalım.
E daha ne olsun? Daha ne olsun? üç artı bir bağımsız mutfak, yüz seksen metrekare net. Bir de hemen kameraman <laughs> arkadaşımız unuttuğumu gösterdi. Alaturka bir e, lavabo alanı bulunuyor. Aslında bilimsel olarak Alaturka'da e, lavabonuzu yapmak daha sağlıklıymış. Bunun emlakla <laughs> hiçbir alakası yok. Öyle aklıma geldi, söylemek istedim. Bence kapanışı burada yapalım, değil mi? Daire tanıtım videomuzun sonuna geldik. Umarım dairemizi beğenmişsinizdir. Olabildiğince en güzel şekilde tanıtmaya çalıştım. Uzun süredir böyle bir daire de tanıtamadık. Nasip olmadı. Gerçekten kaliteli, güzel, şık, yaşanılacak bir daire. üç artı bir yüz seksen metrekare net birinci kat full eşyalı dairemiz dört milyon yedi yüz elli bin T L. Detaylı bilgilendirme için benimle iletişime geçebilirsiniz. Takipte kalmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.